Dediğin şey çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da bitmiş.
30 yıllık çalışmanın, alın terinin eseri bu dükkan. Başına bir şey gelse yerine koyma şansım yok. Ne yaparım diye düşünürken Quick Sigorta acentesi geldi. 5 dakikada dükkanımı yedekledi. Artık bir sigortam var. Artık dükkanımın bir yedeği var.
Quick Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünün konusu Fenerbahçe ve savunma hattı. Fenerbahçe savunmayı Süper Lig'den çözdü. Bakalım Steven Caulker'la birlikte Fenerbahçe'yi neler bekliyor? Sevgili izleyiciler, sezonu Steven Caulker Aytemiz Alanyaspor'da tamamlamıştı ve ardından da artık sarı lacivertli formayı giyecek. Biz de Osman'la birlikte sizler için değerlendirmeye başlıyoruz. Öncelikle hoş geldin Osman.
Merhaba.
Steven Caulker şüphesiz bu sezonun en iyi savunma oyuncularından biriydi Süper Ligimizde ve artık sarı lacivertli formayla kendisini izleyeceğiz. İstersen birazcık da hem ligimizde Aytemiz Alanyaspor'da neler yapmış hem de nasıl bir savunma oyuncusu izleyicilerimize ilk olarak Caulker'ı tanıtalım.
Caulker 29 yaşında, 1.91 boyu var. Stoper için oldukça iyi ve buna rağmen zaman zaman hamle zamanlaması olarak da özellikle yaptığı müdahalelerle öne çıkabilen bir isim ki zaten Tottenham altyapısından çıkışlı bir oyuncu. Kariyerinde önemli takımlarda forma giymişliği var. Önemli hocalarla çalışmışlığı var. Liverpool'da Jürgen Klopp'la dahi çalışmışlığı var.
Doğru.
Ama tabii ki kariyeri daha sonrasında farklı bir noktaya doğru evrilmişti. Alanyaspor'da tekrar kendisini buldu ve gerçekten kalitesini burada önce bizim kendi futbol severlerimize gösterdi. Daha sonrasında tüm Avrupa'ya tekrar kendisini kanıtladı. İngiliz stoper bence Fenerbahçe zaten transfer döneminde Fenerbahçe ve Beşiktaş özellikle çok sık adı anılıyordu.
Evet.
Trabzonspor da dahil oldu sonrasında ama Fenerbahçe'den yana bu transfer gerçekleşti. Hayırlı olsun dileyelim. Bence önemli bir oyuncu.
Kesinlikle.
Süper Lig'de geride bıraktığımız sezon içerisinde en formda 4-5 savunma oyuncusundan birisidir ki Tzavellas'la beraber uyumu şahaneydi.
Kesinlikle.
İkisi de aslında çok uzun boylu olmasına rağmen top tekniği de hiç fena olmayan bir oyuncu. Gerçekten geriden ayağa isabetli paslarla takımını ileriye çıkarabilen ve pas oyununu geriden onun üzerinden de başlatabildiğiniz bir oyuncu ki Attila Salay'la
Aytemiz Alanyaspor'da da bunu gerçekleştirmiştiler Tzavellas'la birlikte.
evet
Ama Attila Szalai dosyasını tabii ki bir Steven Caulker'ın genel olarak sezonuna bakıp ardından tüm savunmaya değinmek istiyorum.
olur.
Bundan dolayı araya girdim.
Olur.
Sevgili izleyiciler, Steven Caulker Aytemiz Alanyaspor'da 2020-21 sezonunda neler yapmış istatistiklere bakacağız ama aranın ardından.
Sevgili izleyiciler, bu sezon Aytemiz Alanyaspor'la Süper Lig, Avrupa Ligi ve Türkiye Kupası olmak üzere toplamda 37 maça çıktı. Caulker ve 4 gol 2 asistle birlikte de takımına katkıda bulundu. Şimdi Fenerbahçe'de tabii ki devre arasında bir Attila Szalai hamlesi vardı ki gerçekten savunmaya ilaç gibi olmuştu.
Kesinlikle.
Ama tabii ki Attila Szalai'nin yanında Serdar'ın eşlik etme durumunda da bir istikrarsızlık söz konusu olmuştu son dönem sakatlıklar vesaire derken ve hala o savunmada Attila Szalai'nin yanına daha düzgün doğru kişinin olduğu düşünülmüyordu Serdar Aziz'in. Haliyle Attila Szalai'ı da tabii ki birazcık daha milli takım performansına değinerek hem Attila Szalai hem de Caulker ikilisini konuşalım.
Şöyle aslında burada en başta değinilmesi gereken konulardan birisi de daha Fenerbahçe'nin henüz bir teknik direktörü yok.
Evet.
Ona rağmen transferler gerçekleşiyor. Bu da ayrı bir muamma ki bugün de zaten hani 1 Temmuz'dan itibaren de tekrar hazırlıklara başlayacaklar.
Doğru.
Fenerbahçe tarihinde ilki yaşıyor gerçekten, teknik direktör yok.
Evet. 1907'den beri ilk kez Fenerbahçe teknik adamsız sezona başlayacak.
Evet, yani o yüzden de kim olacak, kim bitecek hala muamma var. Ama oyuncuya tekrar döndüğümüz zaman yönetim tarafından yapılıyor ve iyi bir oyuncu. Zaten CV'sine Süper Lig'den hakim olduğumuz bir oyuncu. Attila Salay'la beraber bence iyi bir ikili olabilirler ki ikisi de top tekniği fena olmayan oyuncular. Attila Szalai biraz da üst seviye ki Euro 2020'de gösterdiği performansla ki taliplerini de artırmış vaziyette ki Fenerbahçe'nin son yıllarda yaptığı en doğru transfer hamlelerinden birisiydi ki bu tarz genç oyuncuları Elif Elmas'ta da olduğu gibi son dönemlerde iyi yapıyorlar ama ne hikmetse sportif anlamda başarı işte bir türlü yakalayamayınca taraftarın da tepkisini çekiyorlar ki haklılar bu konuda taraftarlar da.
Evet. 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 Ya 8 seneye aşkın şampiyonluk gelmiyor.
Evet,
Attila Szalai ama bir açıklamada bulundu Fenerbahçe'de kalmak istediğine dair.
evet,
Şimdi birazcık daha savunmadaki diğer oyuncuları da konuşalım istiyorum. Geçen sezon Tisserand'la birlikte Lemos transferi yapıldı.
evet,
Taraftar oldukça tepkili zaten bu iki isme. Tisserand ve Lemos gerek sakatlıklar gerekse kadro tercihinde teknik adamların tercih etmemesiyle birlikte boşa verilen para gözüyle bakılıyor kendilerine. Aynı zamanda Sadık'la birlikte Zanka da geri takıma döndü.
evet.
Haliyle bir de Serdar var. Takımda gerçekten savunma anlamında bir bereket var ama tabii ki şimdi Tisserand, Sadık, Zanka ve Lemos topladığınızda bir Attila Szalai bile etmiyor diyebilir taraftarlar ki çoğu kişinin görüşü bu şekildedir.
Bir bolluk var. Evet.
Şu anda sosyal medyadan zaten sürekli tepki yağıyor Ali Koç'a ve teknik ekibin bulunmamasıyla ilgili. Şimdi böyle bir savunma hattını saydım ben sana Fenerbahçe'de ama nasıl bir kadro yapılanması oluşturursun kafanda sen? Teknik adam yok malum.
Ben şöyle aslında Fenerbahçe'de özellikle Her fırsatta bir yabancı teknik direktör ismi geçiyor, değerlendiriliyor. Ben Fenerbahçe'de şu anki mevcut durumu göz önünde bulundurduğumda savunmadan birkaç ismin ayrılık göstereceğini düşünüyorum. Ki Lemos Tisserand geçtiğimiz sezon başladığında ilk olarak denenen isimlerdi. Bu iki isimden birinin de Gaziantep Futbol Kulübü'ne gitme olasılığını yüksek görüyorum.
Evet.
Çünkü Erol Bulut <laughs> bence bu fırsatı kaçırmayabilir. Biraz işin esprisi o ama döndüğümde üçlü formasyonu şu anda Fenerbahçe'de gerçekten iyi görüyorum. Çünkü özellikle Kolkar'ın ortada, Attila Salay'ın milli takımda olduğu gibi biraz daha sola yakın oldu. Sağda da Serdar Aziz bence sırıtmaz. Şu anda devam edecekse ki bu üç oyuncu hem fiziksel mücadelelerde kuvvetli oyuncular hem de özellikle Kolkar ve Attila Salay'la beraber top tekniğini de yüksek bünyelerinde barındıran oyuncular olduğu için geriden oyun kurulumunda da başarı alabileceğiniz oyuncular. Serdar'la da zaten hava toplarında, köşe vuruşlarında Attila Salay, Kolkır'la beraber etkinlik oluşturabilirsiniz. Bu üç oyuncunun geride olduğu kanat beklerinde Caner muhtemelen solda devam edecek gibi ki ona daha uygun bence ki Attila Salay açıklarını savunmada kapatabilir.
Evet.
Milli takımda da bunu çok iyi gösterdi. Sağda da Nazım Sangare şu aşamada bence devamlılık olarak evet biraz geçen sene sıkıntılar yaşadı ama bu sezon iyi bir kamp geçirirse kanat bekin oynayabilecek kondisyona sahip olduğunu düşünüyorum ama tabii ki belki bir transfer de olabilir. Gökhan Gönül'ün durumu da belirsiz.
Ya birazcık daha tabii biz teknik adam olmadığı için kafamızda belirli bir profil oluşturarak konuşuyoruz.
Evet.
Şimdi yeni gelen teknik adamla birlikte daha farklı transferler de olabilir.
Evet.
Kadrodan birçok oyuncuyla yollar da ayrılabilir. Ama tabii ki kulübün bir an önce bunu gerçekleştirmesi gerekiyor ki haliyle Avrupa maçları oynayacak Fenerbahçe.
Pazartesi günü hoca açıklanacaktı. Bugün Perşembe. Hala ses seda yok.
Evet. Tabii ki şu anda Ali Koç da bununla ilgili çok çok tepkiler görürken transfer yapmaya da devam ediyor. Yeni gelen teknik adam bakalım yapılan transferlerden hoşnut olacak mı?
Evet.
Fenerbahçe'de işler oldukça karışık dururken bizler de tabii ki dilimiz döndüğünce konuşuyoruz şu anda. Haliyle senin kafanda şu anda Stefan Kolker'la birlikte Attila Salay var savunmada.
Evet. Hatta ben üçlüye daha yakınım. Gerçekten şu an savunmayı düşündüğümde üçlü savunma Fenerbahçe için daha ideal diyebiliyorum.
Tabii ki şu anda özellikle Euro 2020 ile birlikte üçlü savunma oynayan kazanır gibi bir durum söz konusuydu.
Evet.
Tabii ki yeni gelen teknik ekip bakalım bunu nasıl değerlendirecekler. Biz de tabii ki sizler için değerlendirmede bulunduk ama Kolker Fenerbahçe ikilisini düşünecek olursak yeni sezonda 10 üzerinden kaç puan verirsin bu transfere?
Kolkar'ın geçtiğimiz sezonlardaki Alanyaspor performans çok ciddi bir referans ve hava toplarında skor katkısı da verebiliyor. Bu da artısı. 10 üzerinden 7 verebilirim. Gerçekten çünkü gerçekten kariyeri iyi. Aynı zamanda Tottenham altyapısından çıkmış bir oyuncu. O yüzden Alanyaspor'da da iyi performanslar imza attığı için Fenerbahçe için uygun bir transfer olduğunu söyleyebilirim. Taraftarların da görüşlerini açığız ama 10 üzerinden 7 Kolkar için ben verebilirim.
Teşekkür ediyorum yorumların için. Sevgili izleyiciler, tabii ki biz şu anda teknik ekip olmadan kafamıza Kolker'la ilgili düşüncelerimizi sizlerle paylaştık ama sizlerden de yorum ve görüş bekliyoruz.
Aynı zamanda kanala abone olarak, bildirimleri açarak, videomuzu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Quick Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'dan bugünlük bu kadar. Yeni gelişmelerle görüşünceye dek hoşça kalın.